Hızlı hızlı yürüyeceğim. <laughs> Çünkü arkadaşlar gurk tavuğumuz cücük çıkartmaya başladı. Öncelikle hepinize selamlar, saygılar. Hadi hep birlikte bizim bu gurk tavuğuna bir bakalım ne yapıyoruz. Alfa arkamdan gelme, ters ters. Üstünden geçelim, haberin olmaz. Değerli kardeşlerim, gurk tavuğumuz biliyorsunuz bizim ballının cariyelerinden bir tanesi gurk düşmüştü. Altına da koşama yumurtaları vermiştik. Şimdi civciv seslerini duya geldim. Ya baktım ki cücükler çıkmaya başlamış. Bismillah diyelim. Bizim cancağızımızın bir altına bakalım arkadaşlar. Bismillah. Hadi bakalım. Ay maşallah. Ayna. Ayna. Sen cücük mü çıkarttın? Sen anne mi oldun? Kaç tane altında yavrum var bakayım senin? Ha? Kaç tane civcivin var altında? Ha? Bakabilir miyiz civcivlerine anneciğim? Anneciğim civcivlerine bakabilir miyim? Ha? Koşamolara bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel koşamolar var altında. Bu arada bildiğimiz koşamo. Biliyorsunuz eğer takip etmeyen arkadaşlar varsa, aramıza yeni abone olan arkadaşlar varsa, bu dadaş geçenlerde bunun altına koşamo yumurtası koydu. 21 gündür behlirem ben burada kardeş. Behlirem dört gözümden iki tane koşamo çıka da bir bakayım. Eğileyim inşallah güzel bakar diye umut edirəm. Şimdi buralara civcivlere özel bir hem yem koyarız buraya şimdi. Burayı bir de temizlemek gerek azıcık. Halen daha çıkım devam ediyor mu altına bakacağım şimdi arkadaşlar. Sizlerle birlikte gözlemleyeceğiz. Çıkım devam ediyorsa biraz daha bekleyeceğiz. Devam etmiyorsa buradaki bölüme bir civciv yemi ve artı olarak da hayvanlarımızın, civcivlerimizin rahatça beslenebileceği bir ortam oluşturmamız gerek değil mi? O yüzden plan projemiz bu doğrultuda. Ya da diğer gurk tavuğunu oradan çıkartıp bunları da oraya taşıyabiliriz. Artık duruma göre değerlendireceğiz ama şimdi öncelikle şuna bir el atmak istiyorum. Bakalım ne kadar izin verecek. Kızım, kızmıyorsun değil mi bana? Ha? Bakayım sen çok tatlısın. Sen çok güzelsin. Sen çok tatlısın. Sen civcivlere mi var kızım? Ha? Senin civcivlerin mi var? Hem de küçük küçük koşamoların mı var senin? Altına bakabilir miyim? Başka var mı diye. Olması lazım çünkü. Bakayım. Ay maşallah maşallah maşallah. Aynen. <laughs> 3 tane gördüm. Daha fazlasına bakmak istiyorum. Şöyle sağdan soldan biraz kontrol edeceğim arkadaşlar. Ay maşallah var var var. Bayağı bir civciv çıkmış. Arkadan bile gördüm. Bak bak bak. Bak bak bak. Aynen. Aynen sen ne kadar güzel civciklerin var. Tamam daha ben bir şey yapmıyorum. Seni böyle bırakıyorum. Bütün civcivler çıkarmayı başarmış. Altında başka yumurta var mı ona bakmak istiyorum aslında.
Var, bir tane yumurta var çıkmamış. Tamam, onu da bekliyor muhtemelen. Biraz daha beklesin. Fazla bir şey kalmamış. Çok iyi, çok iyi. Elimle yokladım. Şimdi tamamen kaldırmak istemiyorum. Civcivler ezmesin. Çünkü artık yerleşmiş arkadaşlar. Bu durumda yapmanız gereken en önemli şey, ilk adımını söyleyeyim. Şuraya doğru bir zoomlayalım. Buradaki renk tonlamasını görüyorsunuz değil mi? Çok güzel bir renk tonlaması var. Şimdi bakacağız ki bit var mı hayvanda. Kamera eşliğinde bakmak istiyorum. Dur bakalım netleme yaparsa. Evet, elime odaklanıyor. Aynen görünebiliyor ama. Şu an evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi herhangi bir bit hayvanımızda yok çok şükür. Bit olursa büyük sıkıntı çünkü. Şimdi bizim kar yağdı Hint tavuğumuzu artık yavaş yavaş rahat bırakabilirim. Hadi bakalım bir rahat bırakalım onları. Bismillah. Gurk tavuğumuzu rahat bırakırken diğer gurk tavuğumuzun yanına gidiyoruz. Onun da kapağına. Ya arkadaş. La ilahe illallah. Çık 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 çık. Bile var ya, gerçekten ayar oluyor. Ya ama burada aradan hangi ara böyle kapının önünde behlemiş. Kapıyı açayım ki gire içeri. Ha. Neyse değerli arkadaşlar, şu gurku da bir dışarı çıkartalım. Bir çıksın. Artık yeter. Bir kez daha deneyelim. Geçen sefer denememizde maalesef civcivler nerede o Trump'ın yeni oğlundan dayak yemişti. O yüzden mecbur geri içeri koymak zorunda kaldık. Şimdi tekrardan dışarı çıkmaya hak kazandılar. Ha ha. Şu zibi çok ötürsün. Çok gözüme batırsın. Bu arada bıldırcınlar da çok ötürsün. Bu ara kafamı şişirir bu bıldırcınlar. Vallahi sabahtan akşamadan bır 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 bıktık usandık daha ya. Niye diye sorarsanız çok fazla horozumuz var. O yüzden zaten alttan bıldırcın yumurtalarını doldurduk gelir. Aha bak bak bak. Trump'ın ufak oğlu var ya arkadaşlar. Bu bir cani. Bu bir değişik bir şey. Bu gelir bunların cücüklere vurur. Geçen sefer de vurdu. Bakalım şimdi aynı durum söz konusu olacak mı? O yüzden biraz çekilip gözlemlemek istiyorum açıkçası. Hep birlikte bir bakalım Trump'ın küçük oğlu ne yapacak arkadaşlar. Diğer horozla bir şey demiyor ama bu Trump'ın yeni oğlu, hediye gelen oğlumuz biraz agresif civcivlere karşı. Ama yok, iyi. Korkmuş artık. Aynen korkmuş. Diğer horozlardan o ballım geldi. Ballım var ya, sen kralsın ballı. Ballı bizim sürünün tam bir ağası arkadaşlar. Allah bütün sürü önünde böyle var ya diz çöküyor. Ama neden biliyor musun? Asaletten ötürü. Bakın gitti civcivlerin yanına, şu an görüyorsunuz. Gurk tavuğu ve civcivlerini izliyor. Bu kadar asil bir hayvan olamaz. Ben eskiden Hint horozu derdiler, Hint tavuğu derdiler ya, derdim ki ya bunlardan bir şey olmaz. Bunlar hep hırgür, tamam mı? O yüzden hiç sevmezdim. Ancak ballıyla tanıştıktan sonra her Hint böyle oluyor mu bilmiyorum ama bizim Hintimiz çok iyi. Çok karakterli bir horoz.
Ne kimseye bulaşıyor, ne sürü içerisinde işkence ediyor. Kimseyle işi yok. Harikasın Ballı. Teşekkür ediyorum o yüzden. Bak öpeceğim. Ay maşallah sana Ballı. Bir sürünün tamamını da koruma içgüdüsü var Ballı'da. Bu da beni benden alıyor arkadaşlar. Keyfi yerinde. Şimdi bildiğim Hintler genelde bütün sürüdeki üyelerine, diğer üyelere bir anlayacağınız süründürür yani arkasında önünde sıkıntı olur. Ancak bizim Ballı öyle değil. Bizim Ballı bütün, bütün sürüye babalık ediyor. Helal olsun Ballı, sana başka bir şey demiyorum. Hele buna, hele buna cadalız. <laughs> Lan sana baktıkça içim kanır ha. Oğlum sen Trump'ın yerini mi alacaksın şimdi? Buna da bir sağlam bir isim yapıştıracağız da bakalım hele. <laughs> Bu da tek kaldı arkadaşlar. Çünkü içeride iki tane cariyesi de Gurk arkada. O yüzden hiç belli etmiyor ama çok canı sıkılıyor tek başına olduğu için. Yapacak bir şey yok. Bu hayatta böyle. Neydi kardeş? Şimdi gurk tavuğumuzu tekrardan dışarı çıkartarak bir riske attık kendimizi. Şu Trump'ın ufak oğlu bakalım ki civcivlere karşı yine agresif davranacak mı korkuyorum. Şu an civcivlere doğru da gitmeye başladı. İşte tam şimdi sırası, bakacağız. Bakalım gurk tavuğu civcivleri koruyabilecek mi? Şimdi civcivlerimiz çok da küçük değil, artık bayağı bir büyüdüler. Bu saatten sonra kendilerini koruyabilmeler lazım diye düşünüyorum ama gurk tavuğu neyse Trump'ın ufak oğluna çok fazla da agresif taslamıyor. Alfa korkudur. Bu oğlan da yüreği yok esas deyirəm bak. Gelen giden yapıştırır geçir. Belə olmaz ki. Alfa. Trump'a ha. Ulan sana ciddi Alfa. Ben böyle bir şey görmedim arkadaş. Maşallah diyelim. Ne diyelim ki başka. Hey gidi günler. Biraz gurk tavuğunu böyle izlerken insan hüzünleniyor. Ben hüzünlenirim açıkçası. Çünkü geçmiş yıllarımız hatırıma geliyor. Bayağı bir uğraştık arkadaşlar. Zamanında var ya neler çektik neler. Üretimler, almalar, imkansızlıklar. Ne bileyim hayvan getirmek zor falan. Neyse artık bu kadar derine girerse sıkıntı. İlerleyen günlerde artık canlı yayın falan yaparsa o zaman sohbet ederiz arkadaşlar. Çok şükür yine de hamdolsun. <laughs> Aynen ha. Şimdi Karabela dediğim o Hint tavuğum bir Ayam Cemani kırması Hint. O yüzden simsiyah bir tonlamaya sahip ve oldukça iyi bir anne oldu. Muhtemelen yine gurk düşse yine yatırırım. Kafamdaki plan o yönde. Bakın burada bizim bir zibidimiz var. <laughs> Ya hayır maşallah sana zibrit. Bu bizim yedek horozumuz bu arada. İçerideki horozumuz gayet iyi, başarılı. Seviyorum bu horozun başarılarını. Çok güzel bir şekilde tavuklarla eşleme yapabiliyor. Hoşuma gidiyor yani. Keyfi yerinde, güzel. Güzel güzel civcivler aldık gibi.
Bu da iyi ve yedekte bekliyor arkadaşlar. Bakalım hayırlısıyla, sıkıntı yok. Arada bir şöyle yapıyoruz. Bunu dışarı alıyoruz. Onu içeri alıyoruz. Yani öyle bir değiş tokuş yaptığımız oluyor tabii ki. Bir bakmışsınız bu içeride, bir bakmışsınız o içeride. Arada bir böyle karma yapıyorum tavuklar da için arkadaşlar. Keyifler yerinde şimdilik. Çok şükür. Şimdi taşların içine gurk yatan tavuğumsa ise artık kalktı. Taşlarda gurk olmayacağını anladı. Şimdi yeni yerler arıyor kendine gurk düşecek. Bu arada gurk tavuğumuzun yavrularıyla birlikte içeri girdiğini görmek dikkatimi çekmedi değil. Aslında içeride durmak da istemiyor pek fazla ama dışarı çıkmaya da pek niyeti yok. Bir tuhaflık var ama bugün bunu burada bırakacağım. Bu kafes artık açık duracak. Yeni çıkan koşamolarımız içinse hepinizden bir hayırlı olsun bekliyorum arkadaşlar. Çünkü çok güzel civcivlerimiz olacak. Onlar şimdi halen de altında bir yumurta daha var, çıkıyor. Bugün gün içerisinde burayı hazırlarız zaten civcivlere. Bir sonraki videomuzda umarım gurk tavuğumuzu ve civcivlerini burada hep birlikte gözlemleyeceğiz. Heyecanla bekliyorum. Muhtemelen de onları bu kafese de alabilirim. Çünkü o gurk eğer çıkmaya hazır olduysa, artık içeri girmezse o zaman işlem tamamdır. Bizim dadaş geldi. Dadaş, bak o cücüklere bir şey dersen ben de sana bir şey derim. Elinden öptüm, kafan kırarım, haberin olsun. <laughs> Kendinize mekkan bakın. Diğer güzel videolarda görüşürüz. Bilirim beni çok seversiniz. Harikalar diyarında olun, bizimle olun diyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Sevirem sizi.